Herkese merhaba, yeni bir soruyla karşınızdayız. Rüzgarlar enlem etkisine bağlı olarak ulaştıkları yerin sıcaklığını artırıcı ya da azaltıcı yönde etkilerler. Aşağıdaki harita üzerinde verilen oklar yönünde esen bazı rüzgarlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu rüzgarların ulaştıkları yerdeki sıcaklık etkileriyle ilgili eşleştirmeler yapılmıştır diyor. Yalnızca enlem etkisi dikkate alındığında bu eşleştirmelerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Şimdi ekvator çizgisini ben çekiyorum şöyle arkadaşlar. Pardon, şöyle düzeltelim. Şöyle bir çizgi çektik. Şimdi gençler, sıcak olanları kuzey yarımkürede kuzeyden esen rüzgar sıcak olur. Yani e, sevgili gençler, iki numaralı rüzgar soğuk öncelikle. üç numaralı rüzgar sıcak. dört ise soğuk arkadaşlar. bir ise gençler güney yarımkürede kuzeyden esiyor. Bu da sıcak. Peki bu durumda gençler bir burada soğuk demiş, azaltır demiş. Yani bu yanlış oluyor. Bize doğru olanı soruyor biliyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar birin olduğu şıklar gitti. Tamam mı? iki sıcaklığı azaltır demiş. ikiye bakıyorum arkadaşlar. Evet, soğuk gördüğünüz gibi azaltır ifadesi doğru. ikinin bu sefer olmadığı şıkları eliyorum. üç sıcak arkadaşlar. üçe bakalım, gerçekten sıcak mı? Sıcaklığı artırır demiş. O zaman doğru arkadaşlar. Yani iki ve üç doğru. Cevabımız ne oldu? C şık oldu. Peki dörtte ne diyor gençler? Bakın dördü biz soğuk bulduk. Ama burada sıcaklığı artırır demiş. Yani bu zaten yanlış. Cevap C arkadaşlar.